Ubisoft, çoktan unutulmuş oyunların bir zamanlar mimarıydı. Uzun zaman önce oyuncularını mutlu etmeye çalışırken kazanç kaygısıyla oyunlarını erken çıkartma hastalığına yakalanmıştı. Ve kendi sonunu da getiren büyülü bug'lar da beraberinde gelmişti. Artık oyuncularını mutlu edemeyiş oluşu onu saplantılı hale sokmuş. Para ve açgözlülük onu bitmiş, bitirmiş miymiş, bitirememiş. Oyun yapıyor hala. Hala daha devam ediyormuş, bitmiyormuş. Immortals Fenyx Rising. Assassin's Creed Odyssey için o kadar araştırma yaptık, o kadar mitoloji öğrendik, boşa mı gitsin şimdi diyerekten bir oyun daha yapmışlar. Daha doğrusu yapmaya çalışmışlar. Herhalde tam bu sırada televizyonda Kanal D çıktı ve ekranda Çığlık Reis vardı. Belki Tahsin Hasoğlu da olabilir yani. Kim bilir.
Çığlık Reis.
Bu görüşten etkilenen Ubisoft, işte aradığım fikir bu deyip Çığlık Reis'den esinlenmiş ve trajik hikayeleri komediyle anlatmaya çalışmış. Dikkat edin, trajikomik değil. Trajikomik iki olayı da aynı anda barındırmaya denir. Trajik bir olaya mizah katıp onu espritüel bir dille anlatmak daha farklı. Aslında fikir çok mantıklı. Çünkü biz bu zamana kadar yapılan, çizilen, yazılan tüm senaryolarda Yunan mitolojisini hep bu dehşetli anlarıyla bildik. Tüm savaşlar ölüm ve kalım arasındaydı. İhanetler kol geziyordu. Kadınlar ve çocuklar öldürülüyordu. Canavarlar tanrıları, tanrılar titanları, titanlar canavarları okşuyordu falan filan. Ama olaylara bu dille yaklaşmak, bu bakış açısıyla yaklaşmak zaten iyi bir eleştiriydi. Mesela bizim dizilerimizde sürekli yaşanan artık sanki bir kanun hükmüne gelmiş olaylar zinciri vardır. Hep aynı tiplemeler, aynı sözler, hatta aynı olaylar vardır. Hani finaller bile aynıdır. İlla kıyıyorlar o nikaha, düğünde final veriyorlar. Mesela Leyla ile Mecnun bu alandaydı. Yani T'ye aldığı şey bunlar değildi ama komedi klişeleriyle dalga geçiyordu. Bu yüzden de çok ön plana çıkmıştı. Bu oyundan da ben gerçekten şahsım adına cidden çok umutluydum. Lakin bir sıkıntısı var. Oyunda beni bağlayacak hiçbir şey yok. Hani her oyunda sizi içine çeken şeyler vardır ya. Birinde atmosfer, diğerinde bir kültür, başkasında hikaye, ötekinde açık dünya ve loot yapma isteği. Ben de hiçbirini bu oyun uyandıramadı maalesef. Neden? Abi esprileri çok kötü ve zorlama. Oyun oynarken arka planda sürekli hikaye anlatan bir tanrımız bir de Titan'ımız var. Zeus ve Prometheus. Yaptıkları espriler o kadar bayat, sıkıcı ve zorlama ki bir saatte sizi baymaya başlıyor. Üstüne üstlük bu bayat esprilere alışamadığım için aksiyonda giremedim. Çünkü hiç susmuyorlar. Sürekli car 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 konuşuyorlar.
Gelelim hikayesine. Yunan mitolojisi doğada var olan tüm olayları hikayeleştirip tanrıları bağlamaya meyillidirler. Yani nasıl yaz oldu, nasıl kış oldu diye sorsanız mutlaka bunun ardında manidar bir hikaye bulabilirsiniz. Gaia, bilinen en eski tanrıça. Daha doğrusu Doğa Ana. Bu eleman yıllar öncesinden Game of Thrones dizisinin temellerini atmış. Birbirleriyle didişsinler, darbeler yapsınlar, hem savaşıp hem seviler diyerek on iki tane tanrı doğurmuş. Yetmemiş, bir de bunlar da doğursunlar iyice kaos olsun demiş. Bu on iki tanrı Olimpos'ta yaşayıp çeşitli alanlarda güçlere hakimler. Bir de Titanlar var. Titanlar kim mi? Aslında onlar da tanrı. Altın Çağ'da Olimpos'ta onlar bulunuyorlardı. Titanlardan birisi olan Tifon, tanrıların neredeyse sonunu getirmiş. Zeus ise Prometheus ile bu konu hakkında konuşmaya gitmiş. Yani bu arada Prometheus da bir Titan. Yani olay basit bir insanın tanrıların kurtarmasını absürt bir şekilde anlatan ama benim nezdimde başarılı olmayan bir yapım. Bu anlatım tarzıyla bazı olayların, yani gerçekten yaşanan olayların absürtlüklerin arasına sıkıştırıp bu konuda bilgisi olan insanları da şaşırtmak istemişler ama nafile işte. Yani en azından bende işe yaramadı. Grafikleri, oynanışı aslında çok güzel. Güzel çünkü zaten neredeyse bu işi en iyi yapan yapımlardan birisiyle inanılmaz derecede paralel. The Legend of Zelda. Ama Zelda oynarken ne bileyim ben o dünyayı keşfetme ihtiyacı hissediyordum veya dövüşlerinden keyif alıyordum. Ama bu oyunumuzda dövüşler belli bir süre sonra inanılmaz sıkıcı geliyor çünkü çok güçleniyoruz. Düşman çeşitliliği yeterince değil, yani çoğunun sadece renkleri değişiyor. Dünya keşfi yapma hissi uyandırmıyor. Sadece grafiklerle de oynanmıyor oyun. E hikayeyi tutunurum o zaman diyorsunuz ki bayat espriler ile zaten çok sıkıcı ve olayları absürt bir şekilde dile getirdiği için aslında hikayesi önemsiz bir oyun oluyor bu zaten. Sadece işin içine renk katıp eğlendirmek için bu hikaye var. Fikir aslında iyi ama işleyişi becerememişler.